Nuh Aleyhisselam bildiğimiz gibi dokuz yüz elli sene Allah Azze ve Celle'nin yoluna davet etti. Ahmet Hocam'la bunu çok konuşmuşuzdur. Buyuruyor ki Nuh suresinde Rabbimiz Allah Azze ve Celle: Kâle Rabbi inni da'utu kavmi leylen ve nehara. Nuh Aleyhisselatü Vesselam gece gündüz Rabbinin yoluna davet etmiş. Biz de inşallah burada Rabbimizin yoluna davet ediyoruz. Rabbim bu inşallah güzelliği bizim hakkımızda kabul eylesin. Bu dokuz yüz elli sene Allah Azze ve Celle'ye çağıran bu Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu hepimizin bildiği gibi Caner iman ediyor mu?
Efendim?
İman ediyor mu Nuh Aleyhisselam'ın oğlu?
Nuh Aleyhisselam tabii ki etmiyor, etmiyor.
Etmiyor. Ama örneğe bak. O gidip diyor ki işte tufan gelecek artık. Ben işte dağlara çıkarım. Dağların daha da üstüne çıkarım. Bana gelmez su. Bana ulaşmaz. Ve diyor ki o öyle deyince de oğlum diyor. Ya büneyyer keb mana. Gel şu gemiye kurtul gidelim oğlum diyor. Yine ne diyor? Ya büneyye. Şu örnek bütün Müslümanların kafasına gerçekten ya büneyye. Oğlu şirk içinde ya büneyye. Ey yavrucağızım, ey oğlum, ey canım yavrum diyor Nuh Aleyhisselatü Vesselam. İnşallah bu da aklımızda olsun. Babalarımızın, annelerimizin, abilerimizin, öğretmenlerimizin, sadece baba anne hakkında değil bu. Öğretmene bir çocuk emanet ediliyorsa o çocuk onun, o hoca onun hakkını verecek. Bir hocamız hatta diyor ki rahmetli oldu, Allah kabrini pürnur eylesin. Hepimizin tanıdığı bir hocamız şey diyordu. Bir hoca diyor talebesini kendi çocuğu gibi yetiştirmezse o hoca haindir, münafıktır diyor.
Allah Allah.
Yani çünkü sana onu kim emanet etti? Babası annesi emanet etti. Sen bir ümmeti Muhammed'e çocuk yetiştir diye emanet etti diyor o hocamız. Allah ona da rahmet eylesin.